Selamun aleyküm arkadaşlar, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kreatin hakkında bilgiler vereceğim. Aynı zamanda kendi edindiğim tecrübemden bahsedeceğim. Ve bu arada bu videoyu ikinci kez çekiyorum çünkü birincisine baktım ve baya kötü karanlık çıkmıştı. Bu yüzden ikincisini çekiyorum. Umarım güzel çıkmıştır. Şimdi ise çok uzatmadan videoya başlamak istiyorum. Öncelikle sizlere kreatin hakkında edindiğim bilgileri, yani bilmeniz gereken %90'ını bu videoda öğreneceksiniz diyebilirim. Sonrasında ise kendi edindiğim tecrübemden bahsedeceğim. Öncelikle ben 30 gün boyunca kreatin kullandım ve bu arada araştırdığım kreatin hakkında bilgiler edinmeye çalıştım. Şimdi ise sizlere kreatin hakkında edindiğim bilgileri açıklamak istiyorum. Öncelikle kreatin en etkili supplementlerden birisidir ve dünya üzerindeki kapsamlı bir araştırmada sporcuların %40'ının kreatin kullandığı ve güç üzerine çalışan sporcuların ise %75'inin kullanıldığı ortaya çıkmıştır. Kreatin öncelikle karaciğerde 3 amino asit sayesinde arginin, glisin ve metioninden sentezlenir. Kaslar kreatin üretemediği için kan akışından alınması gerekir. Kaslara girdikten sonra ise yüksek enerjili kreatin fosfata dönüşür. Sonrasında ise kreatin yüksek enerjili fosfatı hızlı kas kasılması için kaslar tarafından kullanılan ATP adenosin trifosfat oluşturmak için kendisini bağışlar. Yani kendisini ATP oluşturmak için bağışlıyor. Bu sayede kreatin kas becerisini %20 arttırdığı gözlemlenmiştir. Yani ne kadar fazla kas becerisi artarsa o kadar daha fazla hızlı ATP üretebilme demek. Yani daha fazla güç, hız ve kas demek. Aynı zamanda bir araştırmada kreatin kullanan insanların kas artışında %8, performansta %14 ve maksimum denemede ise %43 artış gözlemlendiği söylenmiştir. Yani buradan çıkaracağımız sonuç şu ki eğer siz güç üzerine çalışıyorsanız sizlere daha da faydalı ve daha da önemli hale geliyor kreatin. Ama dayanıklılık gibi şeylerde çalışacaksanız yine faydası dokunacaktır ama daha az dokunacaktır. Şimdi ise sizlere kreatin formlarından bahsetmek istiyorum. Yani hangi çeşit kreatinler bulunmakta. Öncelikle benim de aldığım kreatin monohidrattan bahsedeceğim. Kreatin monohidrat ucuz ancak oldukça etkili. Alacaksanız mikronize almanızı öneriyorum çünkü mikronize olan daha iyi bir şekilde emiliyor ve midede daha az rahatsızlık yapıyor. Aynı zamanda benim aldığım kreatin türü tatsız olandan, yani tadı hiç bulunmuyor. Gerçekten de içtiğinizde hiç sıkıntısız bir şekilde içebiliyorsunuz. Ve şundan da bahsedeceğim ki belirli bir marka önemli değil kreatin alımında. Ben gidip Big Joe'un kreatininden aldım çünkü ucuz ve etkili. Yani zaten kreatinde pek marka önemli olmadığı için hepsi etkili oluyor genellikle. Bu yüzden de tavsiye ederim. Sonrasında ise ikinci kreatin malat daha hızlı emilimi hariç kaslara enerji emilimini artırır ve daha fazla dayanıklılık sağlar. Sıklıkla dikreatin veya trikreatin olarak da satılmaktadır.
Üçüncüsü ise kreatin piruvat uzun vadede daha fazla antrenman yapmaya imkan verir. Kaslarda laktik asidi temizler ve dayanıklılığı arttıran piruvat içerir. Bunun ile birlikte kreatin depolarının %95'i iskelet kaslarında, %5'i ise beyin ve testislerde bulunmakta. Yani ortalama diyelim ki 70 kiloluk bir sağlıklı bir erkekseniz zaten vücudunuzda 120 gram kreatin bulunduruyorsunuz. Bu kapasiteyi arttırmak için ekstra takviye aldığınızda 160 grama kadar arttırabilirsiniz. Şimdi ise nasıl kullanılması gerektiğinden sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle yaygın olarak iki çeşit kullanma şekli vardır. Biri yükleme, biri de klasik kullanma. İlkinden bahsetmek istiyorum. Bu da yükleme olacaktır. Yüklemede yüksek doz kreatin kullanıyorsunuz belirli bir dönem. Yani birkaç gün. Bu şekilde vücuttaki kreatin oranını bir anda arttırıyorsunuz ve hızlı bir şekilde etkisini göstermeye başlıyor. Bu şekli çok fazla tercih edilmiyor. Yani tercih edenler genellikle hızlı bir şekilde etki almak isteyenler oluyor. İkinci olan şekli kullanmanızı öneriyorum. Bu da normal kullanım, işte günde 5 gram klasik doz kullanıyorsunuz. Başlarda etki göstermesi biraz uzun sürüyor. Yani bir haftayı alıyor artı eksi. Sonrasında ise etkisini yavaş yavaş göstermeye başlıyor. Bunu da kilo alarak hissetmeye başlayacaksınız. İlkinde dediğim gibi 20 gram kullanıyorsunuz. Sonrasında ise 4-5 gün olduktan sonra 5 gram kullanmaya geçip böyle devam ediyorsunuz. Şimdi ise nasıl etki eder ve vücuttaki değişikliklerden bahsetmek istiyorum. Eğer yükleme yapıyorsanız vücutta bir anda kilo artışı olacaktır ve bir anda etkisini görmeye başlayacaksınız. Ancak 5 gram günlük kullanımla başlarsanız etkisinin gösterilmesi bir haftayı bulacaktır. Etkisinin gösterilmesi ise vücudun kilo alması ile başlayacaktır. Yani kilo almaya başlayacaksınız. Sonrasında ise bu kilo alımı kasların içinde daha çok su birikmiş olmasıyla oluşuyor. Yani kaslarınız daha hacimli duruyor bu şekilde. Ancak bu kas kazandığınız anlamına gelmez. Kas kazanımı nasıl oluyor sorarsanız, yani şöyle bir şey var ki biliyorsunuz kreatinin en çok kas kazandıran supplementlerden birisi. Peki su vücuda sokarak kas kazandırmıyorsa nasıl kazandırıyor peki? Bu şöyle oluyor ki kreatin siz içtiğinizde güç sizlere veriyor. Siz daha fazla güçlü olduğunuz için de gidip daha fazla ağır kaldırabiliyorsunuz veya daha çok performans verebiliyorsunuz. Siz daha çok performans verdikçe vücut güçlenmek zorunda kalıyor. Bu şekilde de kaslarınız gelişmesi gerekiyor. Yani gelişmek zorunda kalıyor. Gerekiyor da değil, çünkü o şartlara alışması gerekiyor. Bu şekilde de kas kazanımı oluşuyor. Yani kilo aldığınız için değil, güç arttığı için aslında siz kas kazanıyorsunuz. Şimdi ise sağlığa zararı var mı? Bundan bahsetmek istiyorum. Araştırmalar ile sabit ki sağlıklı bir insanın vücuduna zararı bulunmamakta. Ancak yüksek doz kreatin alıyorsanız yine de düşünmeniz veya işte karaciğerinizi, böbreklerinizi, önemli olan yerleri kontrol ettirmeniz gerekiyor.
Aynı zamanda böbrek veya karaciğerinizde sıkıntı varsa doktorunuza danışarak kullanabilirsiniz. Kreatin kullanımında mevcut tükettiğiniz su miktarını 1 litre daha arttırmanız gerekiyor. Aynı zamanda kreatinde bu daha da önemli hale geliyor. Çünkü vücutta su biriktiriyor ve daha da yani su çok içmeniz gerekiyor kreatin kullandığınızda. Bu yüzden de 4 içiyorsanız 5 litre, 3 içiyorsanız 4 litre. Ancak belirli bir sınırı yok. Yani ne kadar çok içerseniz o kadar daha iyi kreatin kullanımında olacaktır. Su içimi gibi en önemli konulardan birisi ise saç döker mi? Çoğu kişi bunu merak ediyor. Araştırmalar ile de kanıtlanmış ki genetik olarak eğer saç dökülmesine yatkın değilseniz saç dökülmesi sizler için sıkıntı yapmayacaktır. Kreatin de sizler için sıkıntı yapmayacaktır. Ancak ailenizde veya yakınlarınızda hızlı saç dökülen veya seyrelen kısa, yani böyle 30 yaşlarında bir bakıyorsun adamın saçları gitmiş. Kardeşinse işte yani ailenden biri ise senin de öyle bir sıkıntın varsa, yani saçların zaten seyrekse o zaman bu sıkıntıyla karşılaşabilirsin. Yani saçların dökülebilir. Tabii ki de bu bir ayda iki ayda olan bir şey değil. Yani bu temel olarak hızlandırıyor, dökmüyor saçı. Şöyle oluyor ki örnek vereyim, sizin saçınız 10 yılda dökülecekse 5 yıla bunu indiriyor ya da 7 yıla indiriyor. Yani direkt böyle kreatin kullandınız yarın saçsız kalkmıyorsunuz. Böyle bir şey olmuyor. Bundan korkmayabilirsiniz. Şimdi ise kreatinin nasıl kullanılması gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Yani kullanılması gerektiği derken ne zaman veya hangi saat içinde ne ile birlikte. Öncelikle kreatinin emilimini en üst düzeye çıkarmak için yüksek karbonhidratlı öğün ile birlikte tüketmeniz ve aynı zamanda antrenman öncesi veya sonrası tüketmeniz daha iyi olacaktır. Yani gün içinde de tüketebilirsiniz. Arada çok fazla fark olmayacaktır. Ancak emilimini bildiğiniz yani böyle %99 falana yükseltmek istiyorsanız şekerli gıdayla da tüketebilirsiniz. Yani içecek olur falan böyle. Sonrasında karbonhidratlı öğün ile tüketebilirsiniz. Bu neden emilimini arttırıyor? Çünkü siz karbonhidratlı öğün yediğinizde vücudunuz onu sindiriyor. O kan akışıyla kreatin daha da hızlı emiliyor. Biliyorsunuz kreatin vücudumuza kan akışıyla giriyor. Karbonhidrat ile birlikte tüketmek önemli hale geliyor. Aynı zamanda uzun kullanımı tavsiye edilmiyor. Aynı kahve gibi veya bir başka şey gibi bu da bağımlılık yapabilir ve bir zaman sonra etki almanızı azaltabilir. Daha çok kullanmanız gerekebilir. Bu yüzden de iki çeşit ara verme şekli kendim oluşturdum. İlki 20 gün kullanıp 10 gün ara vermeniz. İkincisi ise bir ay kullanıp 2 hafta ara vermek. Bu sizin hem vücudunuzu dinlendirmek için hem de bağımlılık kazanmamak için iyi olacaktır. Yani ara vermeniz daha iyi olacaktır. Benim tavsiye ettiğim ise bir ay kullanın, sonra 1-2 hafta böyle ara verin, sonra devam edin. Böyle kullanmanız en iyi şekilde verim almanız için önemli olacaktır. Şimdi ise sizlere benim aldığım verimden ve neden kullanmaya başladığımdan sonrasında ise Kaç kilo aldığımdan, kas kazandım mı bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle ben en büyük etki kilo artışı olarak hissettim. Yani başladığımda yaklaşık olarak 71 ve 72 kilo arasındaydım. Kullandığım süre içinde 75 kiloyu gördüm ve hatta daha fazlasını belki görmüşümdür. Sonrasında ise performans olarak bir etki görmedim. Çünkü benim yaptığım spor her arttırdığım kilo başına yani performansı düşürüyor. Evet, güçleniyorsun ama benim yaptığım statik hareketleri ne kadar çok kilon olursa o kadar zorlaşıyor. Bu yüzden de performansta bir etki göremedim. Ondan sonra genel olarak kas kazanım ve hacim olarak anlatıldığı gibi bunları yaşadım. Yani kaslarım daha hacimli oldu. Şu an bayağıdır kullanmadığım için belki eski hacmine dönmüş olabilir. Ancak kullandığım süre içinde kaslarım gerçekten de daha hacimli hissediyordum ve daha dolgun böyle hissediyordum. Ve en önemli etkileri de zaten kazandım, yani kas kazanımı için yaradı. Hacim almam için işe yaradı. Aynı zamanda çok fazla kilo vermedim. Kreatini kullanmayı bıraktıktan sonra yaklaşık 2-3 haftadır da kullanmıyorum kreatini. Ondan sonra şu anda da işte 73-74 kiloları arasına gidip geliyorum. Temel olarak neden kullanmaya başladığımı şöyle açıklayabilirim ki öncelikle video için, içerik olsun diye kullanmaya başladım ve aynı zamanda merak yüzünden kullanmaya başladım. Yani kreatin öncesinden hiç supplement kullanmamıştım. Bu ilk tecrübem oldu ve bunu da kreatinle başladım. Tabi tek seferlik vardı ama uzun kullanımım yoktu. Uzun kullanım olarak da ilk kez kreatin kullanmış oldum. Aynı zamanda bu seriyi devam ettireceğim. Yani böyle farklı farklı supplementler üzerimde deneyeceğim. Sizlere faydalı bilgilerden vereceğim. Yani istediğiniz ve ihtiyacınız olan bütün bilgileri vermeye çalışacağım. Ve serinin ikinci bölümünde ise bcaa artı glutaminin etkisini sizlere anlatacağım ve bilgilerini vereceğim. Aynı zamanda bu kargoda bugün geldi şansa. Yani hem videoyu bugün çekecektim ve kargoda bugün geldi. Çok iyi oldu, denk geldi. Bu videoda şunu da söylemek istiyorum ki bu supplementi de bir ay boyunca kullanacağım ve etkisini sizlere anlatacağım. Bu yüzden de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun videosu da gelecek. Aynı zamanda bu tür videolar da gelecek. Çok daha ileride gelecektir. Video hoşunuza gittiyse de beğenmeyi ve arkadaşlarınız ile paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom.